Merhaba sevgili izleyenler. Ben Deniz Mustafa Mutappa'dan. Sizlerle birlikte bugün centilmenlerin oyunu olan bilardo oynayacağız. Tabii oynayacak bir arkadaşı bulabilirsek. Bulduk. Oyunumuza başlayalım. Şöyle bir atalım cıbıldır gibi. Gir oğlum oraya. Aferin. Şimdi çok kötü bir yerde kaldık. Çok kötü bir yerde kaldığımızdan olmuyor efendiler yani. Her şey bitmiştir artık. Yolumuz ayrılıyor. Aha girdi galiba. Tamam. Tamam, ben yapmak istediğimi yaptım. Faul de olsa. Kime karşıyız? Bu Amerikan pijine karşıyız. Hadi bakalım. Tamam arkadaş, arkadaş biraz yani neyse, neyse bir şey demiyorum, bir şey demiyorum. Biz aile dostu bir kanalız. Hay o aile dostluğun. <clears throat> Neyse. Hı. Evet koydum. Ben de sana koyayım. Ee, hmm. Bakın adamcağız çok centilmence bir hareket yapıyor. Yani bir bok yapamıyor. Ee, ay be. Ay be. Herife bak be. Şunu şöyle koyayım. Şöyle biz bir itelim. Hemencecikten. Vay oldu. Neyse, neyse, neyse. Şunu atsak sanki daha iyi olacak. Şöyle. Oba. Oba. O, o da içeri girmedi o dokuzda. Tamam, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Bu aradan bunu da sokar mıyız? Dur.
Sokarız. Bence, bence çok güzel bir sokarız. Öyle bir sokarız ki yani gene sokarız yani şimdi. Yani bugün sokamadık, yarın sokarız. Yani çok büyük bir mesele değil yani. Bir de zaten öndeyiz. Yok. Ne, ne deniyor şu herif? Böyle Allah'ın gavuru. At, at, at bakayım. At at nereye kadar kardeşim? Aa bak benimki de giriyor. Girmedi. Kader. Bir gün girer, bir gün girmez. Mesele topu içeri sokmak değil. Topu yaşamak. Aha bak. Yani e- evirdin çevirdin. To. Aa, mal. Şimdi bunu atmamız çok önemli. Zor bir atış gibi gözüküyor ama parmağımızı buraya koyup bakar isek bence giriyor ya. Tamam. Tamam sen oraya girme. Aha. Tamam tamam tamam. Şimdi gençler. Burada gene parmağımızı koyuyoruz. Bakıyoruz. Bakıyoruz. Birazcık daha yukarı. Şimdi Bismillah diyorum. Şunu atıyorum. Hadi oğlum, oğlum, oğlum yapma oğlum. Hadi hadi ilerle ilerle koçum ilerle. Hadi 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 hadi. Her şey bitmiştir artık. Yolumuz ayrılıyor. Evet. Şimdi doğruyu konuşmak gerekirse pezevenk balagötü aldı. Orada iyi şanslar. Yarra yazamadan devam edelim. Devam edelim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ulan Johnny, ulan Johnny. Simple. Bak adam bir de ne yazmış? Ne yazmış adam bir de burada küfür yazıyor. Terbiyesiz. Vasat herif ya. Ha, al, atmış bir de peze. Tamam. Biz gene hallederiz. Biz gene yapacağımızı yaparız.
Bana <laughs> Niye bu toplar poh gibi? Bence giriyor ya. Evet, evet. Ya. Her şey bitmiştir artık. Yolumuz ayrılıyor. Ha ha ha. Ha ha ha. Mal. Neyse, biz profesyoneller gibi profesyonelliğimize geri dönelim. Böyle çoluk çocukla bizim zaten çok işimiz olmaz. Nasıl bir profesyonellik? Nasıl bir profesyonellik, bak bak bak. İşte işte işte. Yes, eskale eskale. Şöyle yap. Şunu şuraya an, amganın mamgası oradan atar, sonra gider şuraya atar buraya. Nasıl bir ırz düşmanı herifle karşı karşıyayım görüyor musunuz arkadaşlar ya? Nasıl bir nasıl bir namussuz herif yani. Avrupalılarda örf adet yok kardeşim. Bunlar Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Ben, ben böyle yani vicdansız, namussuz herif görmedim. Bok atarsın. İt oğlu. Gelmiş bir de kendisine şey diyor. Yok biliyor, biliyorum diyor. Bok biliyorsun. Eşek. Neyse. Şimdi burada biz saygılı saygımızı koruyalım. Biz burada centilmence bir oyunu centilmen bir şekilde oynamaktayız. Oldu. Oldu oldu. Olmadı mı? Olmadıysa ben öyle işin... Aha hadi at bakayım. Hadi git Aa, atar lan. Yoksa. Evet muhterem. At atabiliyorsan. <laughs> Hadi.
O, o topu atamayan da yani. Ne diyeyim? Ne desem. Hadi oğlum dur. Yeter. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Ya o o nasıl girmiyor lan? <laughs> Neyse gene iyi bir pozisyonda değil. Ben pozisyonunu beğenmedim. Oradan her türlü ona çarpacak. Ve atamayacak. Atamayacaksın. Hayır. Şimdi ben, ben bu rezil herife ne diyeyim ha? Ben bu rezil namussuz herife ne diyeyim? Bu ne biçim bir terbiyesizliktir ya? Bu ne biçim bir... Allah'ım yarabbim. Girme girme <laughs> girme. Şimdi arkadaşlar ne yapmak lazım? Gideceğiz. Bu maçı da yeneceğiz. Bıcık kız. Adana merkez patlıyor herkes. Hadi. Hadi. Hamle kafirin. Lan ne yapıyor bu? Ha tamam. Hadi at bakalım. Aferin. Aferin koçum. Şimdi gidersin onu da atarsın. Sonra gelir beni yenersin değil mi? Bunu düşünüyorsun değil mi? Aha. Lan. Hayır. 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 Onu da atamadım lan. Her şey bitmiştir artık. Yolumuz ayrılıyor. Aha o da atamadı. Aha. Aferin. Sana bunun için para veriyorum zaten. Lan! Abi! Hayır, bu olamaz. Bu olamaz. İnanamıyorum. Lütfen oraya koy, orası daha zor. Yani hangisi daha zor? Üf abi. Ben ne günah işledim. Adam bir de döndürüyor. Hava yapıyor. İt oğlu it.
Hadi. Hadi hamleni yap. Adam ıstakayla breakdance yapıyor ya. Hadi oğlum. Evet arkadaş e, yenmiştir. Hakem öyle şekilli şukullu atsaydı var ya, hemen dur dur bunda bunda meşhur şey yapmamız lazım. Üf. Tamamdır. Biraz azıcık milimetrik milimetrik oynamalarla bu maçı alırız. Alamadık. Allah da Allah da öyle şeyin. <laughs> Hayır. Hayır, olmadı. Olmadı. Çok çok büyük bir talihsizlik yaşadık. Amerika bizi burada da yenmiş bulundu. Yensin bakalım. Bizim gönlümüz temiz. Onların doları var. Ama bizim de Allah'ımız var kardeşim. Onlarda o yok. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Arada sırada bir yorum yazın. Güle güle.